Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı Talal bin Abdullah El-Uteybi Savunma Sanayi Başkanlığı'nı ziyaret etti. Balıkesir'de bulunan Z S R Mühimmat Fabrikası'nda meydana gelen patlamada on iki kişi hayatını kaybetti. Devam eden soruşturma kapsamında üç kişi tutuklandı. Meteksan Savunma, Mert Teknolojik Taarruz Sistemi'ni iki bin yirmi dört yılı içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim etti. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A, daimi hizmet vereceği kırk iki derece doğu yörüngesine ulaştı. Katar Deniz Kuvvetleri için Dearsan Tersanesi tarafından İstanbul'da inşa edilmekte olan iki adet elli metre hücum bot gemilerinin omurgalarının kızağa konulması töreni gerçekleştirildi. Savunma Sanayi Başkanlığı ev sahipliğinde Kuantum Odak Teknoloji Ağı başlangıç toplantısı yapıldı. Robotay, TürkSat'la işbirliği protokolü imzaladı. Zyron Dynamics tarafından geliştirilen döner kanat kargo insansız hava aracı Z D üç yüzün ilk teslimatı yurt içindeki bir kullanıcıya yapıldı. Aselsan'la Savunma Sanayi Başkanlığı arasında hava savunma radar sistemleri tedariği kapsamında sözleşme imzalandı. M K E yeni nesil keskin nişancı tüfeği M K E dört yüz sekizi tanıttı. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde elektromanyetik kalkanlama, zırhlama ve radar emme özelliğine sahip endüstriyel boya üretildi. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği MÜSİAD Savunma Sanayi Sektör Kurulu, Türkiye Savunma Sanayi iki bin yirmi dört raporunu yayınladı. Aselsan Avrupalı bir müşterisiyle kara silah sistemlerinin satışına ilişkin ihracat sözleşmesi imzaladı. Savunma ve Havacılık Sanayi İmalatçılar Derneği otuz beş yaşına girdi. Özgüven Savunma tarafından geliştirilen Türk yapımı A K kırk yedi piyade tüfeği Ö Z G yedi altmış ikinin ilk atış videosu yayımlandı. Teknopark İstanbul, Suudi Devlet Kuruluşu Madon'la mutabakat zaptı imzaladı. Türk Silahlı Kuvvetlerince muhtelif miktarda yeni nesil fırtına obüsü yüz yirmi iki milimetre çok namlulu roket atar fırlatma aracı kırk milimetre tamburalı bomba atarla sırt tipi karıştırma sisteminin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlandı. S T M ikinci yüzyılda yazılımın geleceği zirvesinde Türkiye'nin yazılım alanında en yüksek ihracat yapan firma ödülüne layık görüldü. Aselsan kırk milyon dolarlık yatırımla yedi bin metrekarelik elektrooptik tesisi açılışını duyurdu. K Z Mekatronik Romanya Deniz Kuvvetleri'ne U S A S deniz tipi uzaktan komutalı ateşleme sistemini ihraç etti. B E S Grup tarafından geliştirilen Aşkar Meskun Mahal aracının yurt dışındaki bir kullanıcının hizmetine sunularak ilk görevine başlayacağı bildirildi. Robotay, Suudi Arabistan merkezli S A K International'la stratejik işbirliğine imza attı. Türkiye Uzay Ajansı'nın yurt içi ve dışında şirketleşebilmesinin önünü açan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayımlandı.
Altınay Savunma ile müşterisi arasında doğal afetlerle mücadele kapsamında kullanılacak görüntüleme sistemlerine yönelik anlaşma yapıldı. Aselsan, Türk Devletleri Teşkilatı üyesi bir ülke ile elektrooptik ve haberleşme sistemlerinin satışına ilişkin ihracat sözleşmeleri imzaladı. S T M ve Robotek Otomasyon Teknolojileri işbirliğiyle yerlileştirilen Yalpa Sönümlendirme Sistemi Türk Lloyd'u tarafından ürün sertifikasını aldı. Ser Akademi Türkiye iki bin yirmi dört Ar-Ge ve İnovasyon raporuna göre kamu Ar-Ge harcamaları içindeki payı iki bin yirmi üç itibarıyla en yüksek olan sektör yüzde kırk üç ile savunma sanayi oldu. B T K Akademi, Google ve Girişimcilik Vakfı işbirliğiyle Yapay Zeka Zirvesi yirmi dört düzenledi. S T M Rota'da savunma sanayinde performans yönetiminin önemi ve yeni nesil performans yönetim sistemleri konusu ele alındı. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Özbekistan Cumhuriyeti Hükümeti arasında askeri çerçeve anlaşmasının onaylanmasına ilişkin karar ve Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Özbekistan Cumhuriyeti Hükümeti arasında savunma sanayi alanında işbirliği anlaşmasına ilişkin karar resmi gazetede yayımlandı.